Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz AK Parti eriyor mu? Sadece AK Partilileri arayacağız, bulacağız. İzmir Konak Meydan'dayız. Bu videoyu izleyen herkese sesleniyorum. Sakın ülkenizden ümidinizi kesmeyin. Başka ülkemiz ve vatanımız yok arkadaşlar. Hukuk, ekonomi ve psikolojide şu anda bitmiş olabiliriz ama yüz yıl sonra tekrardan dirileceğiz. Başka vatanımız yok. Röportaja geçelim bakalım neler olacak. Lütfen bizleri takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Soru şu aslında. Sizce aynı isimler tekrar kazanabilir mi? AK Parti oy kaybediyor mu? Gözleminiz nedir?
Maalesef tekrar kazanabilir. Maalesef ki ama durum nasıl olur gerçekten bilmiyorum.
Kaybedecekler mi bu defa AK Parti?
İnşallah.
Peki bakalım, saygılar, teşekkür ederiz. Efendim sizce AK Parti oy kaybediyor mu yoksa aynı gücü var mı? Gözleminizi merak ediyorum.
Yani genç nesil tarafından bir düşüşe uğrayacağı kesin ama hala cahil kısımda fazla olduğu için bence çok fazla kaybetmiyor yani nasıl oynayacağını biliyor bence.
Yani tekrar kazanabilme durumu var mı Tayyip Bey'in?
Çalmazsa yok. <laughs>
Sizce var mı?
Yok bence.
Bitti mi diyorsun?
Olmasın ne olur.
Peki.
Kaybediyor. Gençlerin çoğu kaybedecek.
Daha önce AK Parti'ye oy vermiş küskün var mı etrafınızda ben bir daha vermem diyen?
Var. Çok insan var. Çok insan var.
Belki yüzde otuzun altına bile gelebilir diyorsunuz ha belki. Gelir mi?
Daha bir aşağı.
Yüzde yirmi falan.
Evet.
AK Parti sizce oy kaybediyor mu?
Kaybediyor. Ben vermeyeceğim çünkü.
Daha önce vermiş miydiniz?
Verdim. Yıllarca verdim. Pişmanım verdiğime.
Bu defa verecek misiniz?
Hayır.
Peki efendim ekonomiyi düzeltebilecekler mi sizce? Ne diyorsunuz?
Vallahi çok zor. İmkansız gibi bir şey.
on altı on yedi dolar euro abi ne oluyor?
Abi ben her her sabah kalktığımızda dolar dolar demeyeyim de her şey artıyor.
Evet.
Dolmuş sekiz liradan sekiz buçuk lira oldu. Ekmek üç buçuk lira. Ufacık yediğimiz boyozlar bile üç buçuk lira. İçkim yok, sigaram yok. Günlük masrafım yüz lira. Düşün yani. İç, iç.
Daha kira yok.
Bak içkim yok, sigaram yok. Özel hiçbir şeyim yok. Yol param, kahvaltı param o. Öyle yemem. yüz lira para harcıyoruz.
Böyle olacak olacağımızı hiç düşündünüz mü efendim daha önce bu kadar?
Bu hiçbir zaman hiçbir zaman düşünmedim.
Bu kadar olacağını değil mi?
Hayır. Devalüasyon oluyordu da bu kadar olmuyordu.
Hiç hazırlık yapmamışlar belli abi.
Evet. Hiç hazırlık olmamış gerçekten.
Bakalım neler olacak. Saygılar.
Hayırlısı.
Teşekkür ederiz.
Valla bence kaybediyor ya.
Yani daha önce etrafınızda AK Parti'ye verip de ya bu defa vermeyeceğim diyen insanlar var mı? Gözlemlediniz mi hiç?
Kendim düşünüyorum ya.
Daha önce AK Parti'ye mi verdiniz?
Hı.
Bu defa vermeyecek misiniz?
Valla bilmiyorum, daha kararsızım yani.
Bu kararsızlar yüzde yirmi beş diyorlar abi.
Hmm. Yani kararsızım yani, atılım yapmasa böyle ne bileyim yani böyle
En güçlü onlar. Ekonomi böyle giderse oy vermem mi diyorsun?
ya ekonomi böyle giderse de biraz daha yani halk biraz mutlu olmak istiyor ondan dolayı. Hani her şey ekonomi değil yani. Mutluluk istiyor insana, huzur istiyor.
Tayyip Bey'in, Tayyip Bey'in ağzı çok sert efendim. Geçen daha sürtük dedi ya.
Hmm.
Bir cumhurbaşkanına yani olur mu? Üzüldük.
Yani böyle şeylerin de olmaması lazım.
Acaba sinirli mi artık kendisi? Çok mu sinirli? Niye böyle oldu?
Yani ne kadar da olsa çünkü orada bir başka bir görevde yani. Onun daha sakin olması lazım. Onun için evet.
Bütün Türkiye'nin başkanı değil mi? Sadece AK Parti'nin değil normalde.
Evet.
Öyle olması lazım yani, daha sakin olması lazım. Daha.
Kazanabilir mi tekrar?
Vallahi biz ona gönül vermiştik, ona oy verdik. Seviyorduk da. Ve sert tavırları insanların huzurunu bozuyor. Yani insana düşmanca yanaşmak iyi bir şey değil. Ne kadar da şey olsa, karşı taraf da olsa adaleti her zaman koruması lazım.
Tayyip Bey kazanacak mı gene? İlk, ilk turda mı, ikinci turda mı?
Kazanacak. İlk turda kazanacak.
Ekonomiyi düzeltebilecekler mi?
Düzelecek. Her şey düzelecek. iki bin yirmi üçten sonra hiç merak etmeyin.
Peki, peki.
Aynı gücü var, fazlası inşallah.
Tekrar kazanacak mısınız abi?
İnşallah.
Ekonomiyi düzeltmeye dair bir hareket bekliyor musun seçime kadar?
Bekliyorum. Yıl sonundan sonra.
Ekonomiyi düzeltmezse ama bu şekilde giderse gene de verir misin abi Tayyip Bey?
O zamanki yani illaki düzelecek. Yok, başka çare yok.
Oy kaybediyor mu, eriyor mu? Gözleminiz nedir?
Bence kaybetmiyor. Ee, şöyle diyeyim, batı kısmında yani büyük şehirlerde belki öyle düşünülüyor ama Anadolu'da kaybetmiyor diye düşünüyorum ben.
Anadolu'da diyorsunuz. Tayyip Bey tekrar kazanabilir mi peki Cumhurbaşkanlığını?
Kazanabilir.
Ekonomi vesaire bunları düzeltebilecekler mi?
Onlar düzelir. Onlar gerçekten düzelir ama şu var, bazı kesim buna inanmıyor.
Evet.
Bazı kesim inanmıyor. Daha önce düzeltti, gene de düzeltebilir yani.
Eğer düzelmeden seçime gidersek abi, tekrar Tayyip Bey'e verir misiniz yoksa fikriniz değişir mi?
O, o günkü sabahleyin kalktığındaki ruh durumuna bağlı. O günkü ruh durumuna bağlı, insanın psikolojisine bağlı. Akşamda yatar, sabahleyin nasıl kalkar belli olmaz o.
Ben biraz da şunu merak ediyorum abi, sizi bulmuşken sormak isterim. Tayyip Bey'den başka gönlünüzü çelebilecek bir aday, mesela Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ya da başka isimler var mı? AK Partililer olarak özellikle AK Partililere sormak istiyorum yani.
E bence Mansur Yavaş daha yoğunlukta kayabilir.
Ona gönlüm kayabilir belki de. Peki teşekkür ederim abi, saygılar.
Ben teşekkür ederim.
AK Parti sizce kan kaybediyor mu yoksa eski gücü var mı?
AK Parti bence kaybediyor, çok da kaybediyor.
Evet. Daha önce AK Parti'ye gönül verip de şimdi AK Parti'ye küstüm diyen şahsınız ya da etrafınız var mı?
Çok, çok. Benim evimde var böyle.
Var.
Heh.
Atmayacaklar mı bir daha oy AK Parti?
Yok. Arsa ben evladımda reddederim. Ben şahsen reddederim. Binlerce insan her gün kırk tane askerimiz ölüyor. Neye, ne işimiz var orada? Ne işimiz var Suriye'de? Ne işimiz var Irak'ta? Ne işimiz var Azerbaycan'da? Ne var? O ölen çocuklar bizim çocuklarımız değil. Ölen asker nedir? Fakirdir, paralı gitmiş askerlik yapıyorsa ölmesi gerekir. Ölmesi gerekmiyor. Ha gerekirse hepimiz gidelim. Bize karşıysa, bize hakaret etmişse, bizim yerimize şey etmişse hepimiz gideriz.
Toprağımıza gözlük.
Canımızı, kanımızı, çoluk çocuğumuzu hepsi verelim. Bir buz karış toprağımız için verelim.
Cansın.
Ama keyfi, ben isim kazanacağım, senin çocuğunu ölecek. Oldu mu?
Olmaz.
E daha olmadıysa ne gerek bir şey yok.
İkinci yüzyıla yani iki bin yirmi üçten sonra Türkiye akıllanır mı efendim? Devletsel olarak daha güzel bir yönetime.
Valla bu ise, bu parti ise ne aklanır ne de bir adım ileri gideriz. Geri gideriz, ileri gitmeyiz.
Tekrar kazanacak mı Tayyip Bey? Son onu da sorayım.
Yok, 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 yok. Kazansa Türkiye'nin bitmesi demektir.
Yani etrafınızda var mı daha önce AK Parti'ye oy verip de ben bu defa küstüm diyenler var mı?
Yani ben var var evet.
Ekonomi yüzünden mi küsmüşler? Neden?
Yani aynen öyle. Herkes zor durumda.
Yani Suriyeliler bile bizden daha şeyde, e, ne diyeyim sana, her konuda kıymetli. Yani bedavadan her şey onların hakkı.
Tayyip Bey tekrar kazanabilir mi? Öngörünüzü merak ediyorum.
Bence hayır.
Bitti mi bu defa?
Tabii.
Tekrar kazanacak mı Tayyip Bey?
Evet kazanacak. Ama açık, açık ara farkla.
yüzde elli beş, yüzde altmış mı diyorsun?
Yüzde altmış kazanacak.
Ekonomiyi düzeltebilirler mi peki seçime kadar?
Düzeltir. Aynen evet. Düzeltir.
Bir dönem daha mı Tayyip Bey'le?
Aynen devam. Yola devam.
Ondan sonra ne olacak abi? Peki seçildi diyelim.
Ondan sonra da Allah bilir.
Damatlar falan çıkmaz mı?
Yok. Onlar çıkmaz.
Ama bir dönem daha kazanır diyorsun.
Kazanır evet.
Hiç doğru dürüst çalıştığı yok. Hep insanları öldürüyor. Savcıları tehdit ediyor. Herkesi tehdit ediyor. Emniyet müdürleri. Hatta doktorları.
Sizce sizin etrafınızda daha önce AK Parti'ye verip de bu defa vermeyeceğim diyen var mı?
Valla ben hiç vermemişim, hiç vermem zaten.
AK Parti'nin oyu eriyor mu yoksa tekrar kazanır mı?
Biraz imkansız.
Artık zor mu?
Zor.
Daha önce destek verdik mi abla hiç AK Parti'ye?
He? Bir defa verdim, vermez olsaydım.
Bir daha vermem mi diyorsunuz?
Hayır, imkansız.
Bir şey söylemeye gerek yok ya. Şu an enflasyona bakarsak, ekonomiye bakarsak şey yapınca.
Bu AK Parti'ye değdi mi bu durum? AK Parti'nin oyları eriyor mu sizce?
Bu bence bu son senesi.
Millet akıllanmaz.
Yani yok şu bence yani herkesin dilde yani görünene göre bence bu son yani artık.
Ha son noktaysa o ayrı tabii. Son noktaya gelmişse.
Öyle gözüküyor.
yüzde otuzu geçebilir mi sizce AK Parti?
Zor.
Vallahi muhtemelen eriyordur ya.
Hiç etrafınızda daha önce AK Partili olup şu an vermem diyen var mı?
Çok, çok fazla. Çok fazla.
Fazla değil mi?
Evet, çok fazla.
Zannediyorum bir yüzde yirmi yirmi beşlik kararsız bir seçmen var. Onlar daha önce AK Parti'yi seçtiler ama şu anda seçtikleri bir parti var mı yoksa boşluktalar mı? Bu kararsızlar var ya birinci aslında.
Vallahi eee, şimdi bunu nasıl analiz etmek lazım? Ya biraz ine- inatlaşma aslında var. Ya nasıl desem, tam ideolojisini anlayamadan hani ya partinin e, ya partilerin siyasi görüşlerini anlayamadan hani AK Parti'ye düşman olup C H P'ye vereceğim diyen var veya işte C H P'ye kızıp AK Parti'ye vereceğim diyen var. Bizim insanımız bu konuda biraz yeterince bilinçli olmadığını düşünüyorum. Ama bu yüzde yirmi beşlik kararsız kısmının hani sırf mevcut gidişata inat e, olması dolayısıyla ben C H P'ye döneceğini düşünüyorum.
Daha önce AK Parti'ye oy verip de şimdi vermem diyen
Ben hiç AK Parti'ye oy vermedim de vermem de yani.
Şimdiye kadar vermedim, inşallah bundan sonra da şeytana uyup da AK Parti'ye oy vermem.
etrafınızda var mı? Daha önce AK Parti'ye verip de şimdi küsenler var mı etrafınızda?
He? Var var. Birkaç kişi var yanında.
yüzde otuzu geçebilir mi AK Parti?
Vallahi zor. Yüzde yirmi yirmi iki civarında.
Şikayetçi ya.
Şimdi
Sadece e, İzmir değil.
Değil mi?
Bütün Türkiye şikayetçi.
şimdi millet korkudan mecbur ben veriyorum diyor, biliyor musun? Adamın oğlu işte, çocuğu işte bilmem memurdur, amirdir, ne olur ne olmaz başına bir iş gelir diye onun için ben veriyorum diyor. Ama yarın seçim geldi mi vermez.
Bitti bu iş diyorsun.
Bitti, ben öyle görüyorum.
Herkes ümitsiz, farkında mısın?
Evet.
Tekrar dirilemez miyiz abi? Düzeltemez miyiz yanlış?
Allah düzelme şansı çok zor ya. Çok zor yani. Çok zor. Çok uzun bir tren öyle küçük araba gibi olduğu yerde hemen dönmez bu iş yani. Bir anda şu an hükümet değişse fark etmiyor yani. Hemen anında her şeyin düzelmesini kimse beklemesin. Çok berbat durum yani. Çok berbat.
Peki bir daha kazanma şansı var mı AK Parti'nin?
Bana göre yok. Daha önce de yoktu ama nasıl oluyorsa oluyor yani. Gene şu an gene iktidara gelirse ben şaşırmam yani.
Gelebilir diyorsun.
Şaşırmam yani. Her seçimde beklediğimiz şey.
Mahkemelerinde çıkarttılar Türkleri.
Evet.
Türkler onlara dedi ki siz bugün kazanıyor gözükebilirsiniz ama Türkiye pranga vurmak hiç kimseye nasip olmaz. Biz her zaman bir başbuğ çıkarmışızdır. Şimdi de Mustafa Kemal Atatürk geliyor diyor. Öyle bir film var biliyor musunuz?
Biliyorum.
yüz yıl sonra tekrar ihtiyacımız var öyle bir insana galiba.
Lazım ama yok. Veya var çıkmıyor.
Sistemi kuramadık ya, o yüzden adam arıyoruz. Sistemi kursaydık.
Bilmiyorum. Ben yetim maaşı alıyorum babamdan, tamam mı? Bayramlarda sigorta emeklisine bin lira veriyor, yetime beş yüz lira. Neden? Ben babam yıllarını vermiş, emekli olmuş bu adam. Tamam mı? Bunun yüzde altmışını veriyor yetime. Ben iki bin yüz lira para alıyorum. Nasıl geçineceğim? Evim kira. Ne yapacağım? Hırsızlık mı yapacağım? Dilencilik mi yapacağım? Ha? Yalan. Çiziyor, yazıyor, çiziyor.
İzlesinler halkın gerçeği.
Yaz, çiz, yaz, çiz. Yaz. Tayyip amca. Kemal Bey diyorsun ya. Bay Kemal. Sen de Tayyip amca. Dinle, dinle.
Sizce oy kaybediyor mu?
Bence kaybediyor abi ama millet hala korkusundan oy veriyor. İşte efendim işte C H P de gelse böyle olur böyle. Bir deneyin bakalım ya. Bir deneyin bakalım onlar ne yapacak. Yani bunlar yirmi senede o efendim bu gelir bu gelir diye daha da geriliyoruz korkudan. Yani nasıl bir yer açarken e, esnaflar riske giriyorsa siz de bu riske girin. Girin bir deneyin bakalım ne olacak.
Çok ilginç günler bizi bekliyor anladığım kadarıyla.
Yani e, seçim erken seçim olur mu olmaz mı onu bilmiyorum ama erken de olsa geç de olsa bu ekonomi sanki bitirecek gibi bunları. Yani her şey yüzde iki yüz yüzde üç yüz zam geliyor. TÜİK Mayıs ayı enflasyonunu yüzde iki nokta doksan sekiz açıklamış. Bunun neresine inanacaksın ki? Yani sadece buraya bakınca bunlara oy vermemen lazım.
Gidiyor.
Etrafınızda var mı hiç daha önce AK Parti'ye verip de şimdi vermem diyen insan?
Var, çok insan var. Yani vermiyorlar. Yani çok pişmanlık duruyorlar. Hani bu hayat şartları gerçekten mesela çok pahalı. Yani millet hepsi kısacası havu diyor, vahi diyorlar. Vallahi ciddiyim. Allah sonumuzu hayır etsin. Vermemişim vermem de verenler düşünsün. Yani verenlerin ateşinde yanıyoruz.
Kaybediyor ya, büyük kaybediyor hem de.
Etrafınızda var yani AK Parti'ye verip de
Var var abi, benim halalarım falan hepsi şeydi hani böyle kesin hani kesin kesti. Şu an hepsine soruyorum yani ülkenin son durumu falan, cayma var ama devam yani hani tutmaya devam. Malum kişiye devam ama abi AK Parti'ye yok. Bu sene oy moy beklemesinler. Allah'a şükür yine o Z kuşağı dediğimiz işte biz de o nesildeniz sayılırız yani. O nesilde gümbür gümbür geliyor abi, her yerde görüyoruz zaten. Hani onlara göre ülke bolluk bereket içindeyken şu çevreyi çekseniz ya da herhangi bir insana sorsanız cebindeki kendine yetmiyor. Yani sadece ben de değil, hatta herkesle konuşun. yüz kişiden doksan dokuzu memnun değil. O yüzde geriye kalan biri de onlardan zaten.
o zaman bitti bu iş artık. yüzde otuzun altına düştü diyor.
Ya inşallah erken seçime gider de yüzde otuz değil hatta hani yüzde kırk olsa bile benim tahminim bu seçimde yoklar ya.
Hani en azından kendisi çıkamaz sanmıyorum.
Tayyip Bey tekrar kazanamaz.
Yok, ben onunla ilgili konuşmuyorum abi de. Hani malum kişi diyeyim artık, Voldemort diyorum.
Haşa haşa. Haşa.
Estağfurullah, öyle bir şeyim yok yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şurada zamanında şey de verdim o yüzden evet.
Orada da oraya da ben çok gittim. O, ben hep orada gözaltına aldım ama iyi insanlar.
Ben de gittim evet. Evet evet yok.
AK Parti sizce oy kaybediyor mu?
Tabii canım, kaybetmiyorsa abi biz mahvolmuşuz yani, bitmişiz.
Yani daha önce etrafınızda var mı AK Parti'ye verip de?
Millet var, benim bir tane daha halamın oğlu var, teşkilat başkanı Borçka'da. Hep küfür ediyor bana şimdi.
O da mı o da mı AK Parti'ye küs?
Tabii canım. Yok, o başkanı teşkilat.
<laughs>
Hep didişiyoruz, yiyoruz birbirimizi abi.
Sen daha önce AK Parti'ye oy verdin mi hiç?
Yok abi, vallahi hayatta vermem ben. Sol görüşlü bir insanım.
Hı hı.
Bizi bitirdiler, öğrenciyiz abi. Ben böyle bir hayat görmedim yani. Biz ilk üç senedir, ben dört senedir buralardayım abi. Bir ilk geldiğim seneyle bir şimdiye bakıyorum.
Bayağı değişti.
Baya çok yani mümkün.
Beş katı arttı her şey. Beş.
beş al biz daha öğrenciler abi, biz ev bulam ben sezonun başında geldiğimizde sekiz gün dokuz gün ev aradık biz. En son bir tane evde on kişi yaşadık, öyle dağıldık en son yani. Tek tek evleri tuttuk, tutamadık.
Vay be. Trabzonlu musun?
Artvin.
Artvin.
Artvin, biz Hopalıyım ben. Metin Lokumcu'nun memleketinden, Kazım Koyuncu'nun oralardan düştük buralara.
Kardeşim bir, bir daha... Evet. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederiz.
Yok, güzel yere gelmişsin ya.
Yani ya İzmir'le Hopa şey yapıyor birbirine, biraz benziyor biraz görüş olarak.
Türkiye'nin incisi İzmir. Evet. Benziyor değil mi biraz? Şey diyeceğim. Tekrar Tayyip Bey kazanabilir mi?
Abi tekrar kazanırsa ben ülkeyi şahsen terk etmek istiyorum. Son bir iki bin yirmi üç kaldı. Bekliyorum yani.
Yani birçok kişi, ben duydum bunu.
Şu an gitmiyorum ama son bir daha kaybedersek herhalde ben artık kaçak göçek.
Son ümit diyorsun.
Vallahi ben kardeşime şunu söyleyeyim mi? Zorbalıkla, zulümle yapılan her kale yıkılmaya mahkumdur. Sevgiyle, sevgiyle olan her şey mükemmeldir. Hani e, Nasrettin Hoca'nın bir şeyi var. Diyor ki hani bindiği, bindiği dalı kesmek. Bu kökünden kesmiş artık.
Toparlayamaz mıyız abi şu ikinci yüzyılda hep beraber tekrardan yüz yıl sonra şu devlet sistemini oturtturamaz mıyız? Bütün bireyleri eşit gören, gençlerin önünü açan. Üç.
Tek bir şey var. Tek bir şey var. Sevginin ilacı var mı?
Var mı abi?
Olmaz mı ya? Sevgi birebir kendi kendine ilaç olur mu? Sen beni sevebilir misin durduk yerde?
Sevemem abi.
Sevemezsin. Sev...
Benden olana bir şey vermezsen sen, seni niye sevsin abi?
Ya ama bir şey olması lazım senin bana vermen lazım. Vermen için. Güven, saygı, saygı biterse her şey biter. Aşk biter, sevgi biter, her şey biter.
Çok.
Önce güven. Çatı, çatının temeli güven. Güven oldu mu para da gelir, eşya da gelir, aşk da gelir, her şey gelir. Biz önce onu tesis edelim. Biz önce önce böyle birbirimizin elini böyle tutmasını bilirsek o zaman olacak.
İnşallah abi.
Yok Ali yapmış, yok Mehmet yapmış, yok şu yapmış, bu yapmış. Boş.
Şunu anlarsak tamam abi. Halk olarak biz biriz. Siyasetçilerin oyununa gelmememiz lazım.
Ah, ah, bak siyasetin ana amacı nedir bilir misin?
Yok abi.
En güzel yalanı söylemek. İnsanları nasıl kandırabilirim? Siyasetin ana amacı bu. Siyasetin temeli bu. Sana va- vaat veririm, sana köprü yapacağım, sana apartman yapacağım. Yapacağım.
Bu bir vaattır, kandırmaktır. Kanarsan.
Tekrar kazanamaz diyorsun yani anladığım kadarıyla.
Abi bitti.
Bitti diyorsun.
Güven bitti.
Teşekkür ederim.
Rabbim herkesin gönlüne göre versin.
Teşekkür ederim abi, saygılar.